Tarih araştırmacısı, yazar ve emekli öğretmen Muharrem Eren bir asırlık yaşamına on bir tane kitap sığdırdı. Eren'in Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları tarafından basılan Koca Avşar Köyü ve Tarihte Avşalar kitabı Türkiye'de şehir tarihi kaynakları arasına girdi.
Kitaplarının on bir tanesi basıldı. Sayesinde, sayesinde on bir tanesi basıldı.
Eren'in Zağnos Kültür ve Eğitim Vakfı tarafından iki önemli eseri basıldı. Bunlardan biri Zağnos Paşa, diğeri ise Balıkesir'i yeniden imar eden İlhal Kütüphanesi'nin kurucusu ve sahibi Mutasarrıf Ömer Ali Bey. Eren yine Zağnos Kültür ve Eğitim Vakfı tarafından basılan Helvacızade Muharrem Hasbi Hayatı ve Eserleri adlı kitabı da hazırladı.
Yıldırım Bayezid Köprüsü. Onu meydana çıkardı. on iki Zağnos Paşa torunu mezarlarını meydana çıkardı. Ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne yaptırttım.
Hayatını Avşar kültürüne ve tarihine adamış olan Eren'in ilk kitabeleri, İl Müftüleri ve Koca Avşar'ı, Kuran Aileler adı araştırma eserleri de bulunuyor. Balıkesir ziyaretleri sırasında Atatürk'le okuduğu lisede tanışıp sohbet eden Eren, kitaplarını Koca Avşar'da kurduğu kütüphaneye bağışladı.
Nesir halindeki atlarını, özel atlarını ben bir beyt halinde söyledim. Mesela Koca Avşar vahşi hayvan hava, havana aa, hevesli diye yazar.
Evinde düşmesi sonrasında kalçası kırılarak hastaneye kaldırılan Muharrem Eren, Atatürk Devlet Hastanesi'nde sağlığına kavuşmak için gün sayıyor.
Bir buçuk kitap elimde, bir elimde de baston, baston kayıverdi. Ben lopuna götürdüm.
Zağnos Kültür ve Eğitim Vakfı Kültür Sorumlusu Cengiz Eratalay, K R T Haber ekibiyle beraber Eren'i hastanede ziyaret etti.
Doğduğu köyü Koca Avşar'dan başlamak üzere Balıkesir hakkında da yazmadık şey bırakmadı. Tarihin gizli hazineleri ne kadar şey varsa onları açığa çıkarmış ve Balıkesir'i tanıtmış bir Balıkesir sevdalısı büyüğümüz. Kendisine Balıkesir olarak çok şey borçluyuz. Zağnos Kültür Eğitim Vakfı olarak onun üç kitabını basmış olmaktan da ayrıca şeref duyuyoruz. Yılmaz çalışmaları ve güzel etikleri neticesinde Balıkesir insanına çok şey verdiğine inanıyoruz.
Eren, K R T Haber ekibine Avşarların destanı ile Oğuz boylarının destanı üzerine çalışmalarını sürdürdüğünü ve daktilosunun başında yazılmayı bekleyen notları olduğunu söyledi.
Şimdi elimde bir Avşarların destanı Bir de Oğuz boylarının rehberi. Onları geliştirmeye çalışıyorum.
Tarih araştırmacısı Aydın Ayhan da bir asırlık ömrüne pek çok eser sığdırmış Muharrem Eren için bir köyden, bir beldeden, bir şehirden doktor çıkar, mühendis çıkar, subay, general ve birçok kişi çıkar ama o beldenin kitabını yazan insan kolay kolay çıkmaz. O nedenle Muharrem Eren çok önemli bir insan dedi.
Avşarlarla kitap yazıyor. Türkiye'de, koca Türkiye'de yani yazılan kitap sayısı Avşarlarla ilgili iki üçü geçmez. Ve bunu bir köy öğretmeni yazıyor. Ya da Balıkesir'de yani çok önemli, hep ismini andığımız Zağnos Paşa ile ilgili ilk kitabı yazıyor. Ya da Ömer Ali Bey, yani Balıkesir'i Balıkesir yapan, depremden sonra Balıkesir'i kalkındıran adamla ilgili, Ömer Ali Bey ile ilgili kitabı yazıyor. Ve bu her e, köye nasip olmaz. Ve şu anda doksan dokuz yaşında hala beyin e, çalışıyor, hala uğraşmaya çalışıyor. Hala herhangi bir araştırmadan bahsettiğiniz zaman gözler ışıl ışıl yanıyor. Bakın çok önemli. Yani müftülerle ilgili kitap yazmıştır, il müftülerini yazmıştır. Avşarlarla ilgili yaptığı kitap Milli Eğitimde ödüllere layık görülecek bir kitaptır. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından basılmıştır.